Last city or mid.
Guys, need drop. Guys, please, box kill.
A side.
Al A W P'yi. At şey yaparsın.
Ben nasıl vuramadım?
Abi.
Almışlar ama.
Samet ikimiz de şokla girelim mi adama?
Gel. Ya abi ya abi.
<laughs> İlk atan kazanır Samet.
Kaan abi de dedi ki niye gelmiyorsunuz? Ben benim başım kel mi dedi. Blue. Bombayı kur Blue.
Umarım patlar Samet.
Patlar patlar. Adam patlar inşallah.
Oh aldım.
Abi sanki resmen şey yapıyordu hani adam yerimi biliyordu. Kaan abi üstüme çık, üstüme çık. Öldü.
Öldü Samet biri.
Bayağı vurdu. Orada da mı adam var?
Var.
O da ben de tek kapışayım ben de orada. Hey mid bak mid.
Ha, geç kaldım.
Bir kişi var. Bir kişi var. Hiç çıkma sen. Ah!
Abi nasıl öldüm ben ya? Çok iyi öldürdü.
Ya hadi yürü git ya. Bu ne abi?
Abi yine mi öldünüz?
B'ye git. Yok, adam tek başına şu an takımı alıyor.
Ne oldu lan?
Behind.
Ay, adam var se- şey.
Ha, bizim adammış ya. Oo.
Al işte video. Al işte video. İki kişi var. A P bırak.
Ha.
Bak yine bir oyun bitti. Zaman yine geçmiş. Tüm hayaller önümde. Yürümem gerek sadece. Oyunlar zor olsa da hayaller çok olsa da yürü bildiğin yolda. Sen böyle güzelsin, durma asla, durma burada. Sen pes edemezsin. Yürü bildiğin yolda. Sen böyle güzelsin, durma asla, durma burada. Sen pes edemezsin. Bak yine bir oyun bitti. Zaman yine geçmiş. Tüm hayaller önümde. Yürümem gerek sadece. Oyunlar Zor olsa da hayaller çok olsa da yürü bildiğin yolda. Sen böyle güzelsin, durma asla, durma burada. Sen pes edemezsin, yürü bildiğin yolda. Sen böyle güzelsin, durma asla, durma burada. Sen böyle güzelsin, yürü bildiğin yolda. Sen böyle güzelsin, durma asla, durma burada. Sen pes edemezsin, yürü bildiğin yolda. Sen böyle güzelsin, yürü. Sen pes edemezsin.